Gel buraya gel. Ne yapıyorsun ya? Abi niye ani çıkıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim.
Var mı kardeşim?
Kanka bir şeyin var mı? Sıkıştı mı sana?
Varmış.
Dur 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 bir dakika.
Tamam dur. Dur sen de kötü oldun. Dur. Sakin ol. İyi misin kardeşim?
Ağrıyan bir yerin var mı?
Şu bacak kısmını bir kaldırsak.
Onda sıkıntı yok.
Ayağında herhangi bir sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok. Yok yok sıkıntı. Bırak kalsın kalsın, sıkıntı yok. Ona bakarız sonra.
Ay yok.
Evde oturuyordum, canım sıkıldı. Kalktım Şarköy'e gidiyorum bu bayramın ikinci gününde. Bu çocuğu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkama niye yapışıyorsun? Arkama niye yapışıyorsun arkama? Çocuğu.
El freni çekik değil değil mi? İnmesi lazım. Basıp indirmeniz lazım çünkü duman çıkıyor. O yandaki tuşa basarak indirmeniz lazım. Basıp indirin, basıp indirin. İnmiyor mu? Duman çıkıyor çünkü de ondan dolayı olabilir. Böyle öne geçeyim de. İndi. Evet şimdi. Duman çıkıyor çünkü arabada, dikkatli olun.
Bir tur atalım gidiyoruz. Bir tur atalım oradan gidelim.
Size takıyorum. Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Aynaya baksan olmaz.
Arabaya bak be, nostalji be şerefsizim. Süper. Dur bakayım şimdi muhabbet kurayım ben. İleride durursak vurursak falan. Şekli şemali falan çok güzel. Abi motorla takas. Araba.
Tamam abi.
Ha, harbi kaç para eder bu?
100 lira falan.
Harbi mi? Vay anasını satayım. Bir de önden bakayım şuna. <clears throat> Dodge Ford'un hangisi? Ford değil mi bu?
Fairlane.
Ha, tamam hocam sağ olasın. Eyvallah. Vazgeçtim. <laughs> Maşallah.
Lan Allah canını almasın.
Ben de yardım edeyim. Acele et, acele et. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Tamam, bir şey yok, sakin. Abi bir şey yok, tamam.
Yok yok. Dur otur otur. Otur tamam, oynatma bir. Otur.
Ne yapacağım bunu? Hadi görüşürüz kardeş.
Evet arkadaşlar. Arkadan selektör yapıyor. Sağ şeritteyim. Arkadan neyin selektörünü yapıyorsun ya? Zaten sağ şeritteyim amına koyayım. Neyin selektörü bu? Neyin selektörü? Neyin selektörü ya? Gerizekalı. Sağ şeritteyim. Amına oğlum bir de el hareketi yapıyor ya. Ya arkadaş ben bunun aynasını kırarım ya. Benim beni yakalamak biraz zor.